Alanya gezimizden sonra bugün Taşkent'teyiz. Konya'nın Taşkent ilçesi Balcılar Mahallesi'ndeyiz. Burayı gezeceğiz. Balcılar Mahallesi'ni e, buraya da çok ayrıntıya girmeden yaylalarını gezeceğiz. Burada taşın içinden çıkan bir su var. Bir çay oluşuyor aşağıda, şu gördüğünüz alanda. Orayı inceleyeceğiz. Taşkent Balcılar Mahallesi'nde gezimize devam ediyoruz. İlk önce yaylaya çıkıp yaylayı gezmek istedik. Daha sonra Balcıların içinde gezeceğiz. Suyun çıktığı yere gideceğiz. Şurada karşıda bir baraj var. O tarafa geçmedik. Oraya şuradan geçiliyor. Biz ilerideki yol ayrımından sola doğru, bu tarafa doğru, yaylaya doğru geçtik. Buradan ilerleyeceğiz, ileriye bakacağız. Balcılar Mahallesi'nin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de işte bu görmüş olduğunuz anıt ağaç. Bu ağaç ardıç ağacı, iki bin yıllık olduğu söyleniyor. Bu ağaçla ilgili biraz inceleme yapıp tekrar devam edeceğiz.
Bu ardıcın türü kokulu ardıç olarak geçiyor. Ardıcın gövde çapı üç metre altmış santimetre. Toplam genişliği on bir metre otuz santim, uzunluğu ise on iki metre. Ardıç tam iki bin yaşında. Bu anıt ardıcın hemen biraz aşağısında anıt olmaya aday bir tane daha var. Sanırım onun da yaşı bayağı var. Bu bölgede buna benzer birçok ardıç ağacı var. Anıt ağaçtan sonra Balcılar Mahallesi'nde gezimize devam ediyoruz. Burası Dikenli Alan Yaylası. Ulupınar e, Çeşmesi'ndeyiz şu anda. Bu bölgede buna benzer havuzlar var. Sulama yapmak için kullanıyorlar. Bu yıl yağış çok fazla olmadığı için bu havuzlar çok işe yaramış bölgedeki insanlar için. Siyam Efendi Ermenek ilçesinin İzbit köyündenmiş. Bu bölgede seyahat ederken öleceğini anladığında bölgedeki insanlara vasiyet etmiş buraya gömülmesi için.
Balcılar Mahallesi'nde gezmeye devam edeceğiz. Siyam Efendi Türbesi'nden ayrılıyoruz. Siyam Efendi Türbesi'nin etrafını mezar olarak kullanmaya devam etmiş insanlar. Sanırım hala da kullanıyorlar. Boş alanlar var. Ee, şurada bir küçük mescit yapmışlar. Bu bölgede bu tür yapılar görürsünüz. Ara sıra bu tür yapılar görünüyor. Küçük mescitler, çeşmeler ve benzeri yerler e, oldukça fazla. Taşkent Balcılar Mahallesi'nde gezimizi sonlandırmak üzereyiz. Burası şu anda bulunduğum bölge. Normalde burada neredeyse boyuma kadar su oluyor. Ee, Kazan Çelik dedikleri bölge burası. Bu taşın altından tam şuradan buradan su çıkıyor. Şu anda bu suyu pompayla e, mahallenin üstündeki depoya basıp bütün mahalleye şebekeden dağıtıyorlar. Şurada görmüş olduğunuz bu yerde şu duvarın üstüne kadar e, burada su doluyor. Suyun izi belli zaten burada. Buradan aşağıya derenin içine akıyor. Dereden devam ediyor aşağıya doğru. Ee, yağışlar az. Ee, bir taraftan da pompayla yukarıdaki depoya bastıkları için suyu. E, şu anda burada su yok. Normalde giremeyeceğimiz yere şu anda girdik ve çekimi burada yapıyoruz. Ee, şuradan size göstereceğim şimdi suyun yüksekliğini. Tam şurası. Şuradan itibaren şuraya kadar burası su doluyor normalde. Biraz daha yakından alacağım size suyun çıktığı yeri. Ee, kaynak burası. Bu kayaların altından çıkıyor. Kaynağın olduğu yer tam da burası işte. Burası vadinin içi. Yukarıya doğru Toros Dağları devam ediyor. Az önce gösterdiğim duvarın tam üstündeyim. Biraz önce şuradaydık. Kaynağın olduğu yer burası. Bu betonun altından su geliyor. Burası köprü görevi görüyor. Bu betonun altından gelen su tam olduğum yerdeki duvarın altından, tabandan çıkıyor aşağıya. Aşağıda bu şekilde şurada birikiyor. Yani bulunduğum yerin altından su geçiyor. O çıkan kaynağın olduğu yerden altımızdan geçiyor ve buraya kadar geliyor. Bu dere aşağıya doğru devam ediyor. Köyün içinden, yani mahallenin içinden geçip gidiyor. Biraz daha ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım size buradan.
Az önce şu görmüş olduğunuz kanal betonun üzerinden yürüyerek şuradan şu demir merdivenden aşağı indim. Şuradan yürüyerek buraya geldim. Bu benim için gerçekten zor bir şey. Çünkü benim yükseklik korkum var. Aşağısı biraz e, yüksek burası. Bayağı yüksek. Suyun indiği yer. Şimdi kanalın kenarından e, aşağıya doğru devam edeceğiz. Derenin olduğu yere ineceğiz. Şimdi aşağıda derenin içindeyim. Ee, suyun indiği yer tam burası. Ağustos'un sonundayız. Şu anda çok fazla su yok. Baharda buranı, burada e, şu anda durduğumuz yerde duramayacağımız kadar fazla su oluyor burada. E, karşıya geçeceğiz. Şu anda buradan karşıya geçmesi çok basit. E, yalnız suyun debisinin arttığı dönemlerde, bahar döneminde kesinlikle buradan karşıya geçemiyorsunuz. Derenin karşısına geçtik ve gezimizi sonlandırıyoruz. Taşkent Balcılar Mahallesi gezimiz burada sona eriyor. Herkesi bahar aylarında, hatta yaz aylarında, hatta kışın bile bu bölgeyi gezmeye davet ediyoruz. Gerçekten çok güzel yerler var. Herkese sağlık diliyorum. Hoşça kalın.